Son günlerde kar yağışı ve buzlanma nedeniyle ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilmektedir. Acil sağlık sorunları diyebileceğimiz problemler ortaya çıkmaktadır. Acil servisleri yoğun bir şekilde bu tür hastalarla dolu. Ee, yeşil alan olsun, travma bölgesi olsun ciddi anlamda bu tür hastalarla doludur ve sağlık e, elemanlarını ciddi anlamda meşgul edebilmektedir. E, ne gibi problemler ortaya çıkmaktadır bu tür e, buzlanma gibi kar yağışı olduğu zamanlarda, ciddi anlamda soğuk olduğu durumlarda? Basit yaramalardan tutunuz, ciddi hayati tehlikeyi arz edecek olan yaramalara kadar e, bir geniş spektrumu ilgilendirebiliyor. Dolayısıyla en küçük işte düşmeye bağlı kırıklar, çıkıklar, burkulmalar olmakla beraber e, ölümle ve hatta sakat bırakacak kadar ciddi yaramalar olabilmektedir. Ne gibi yaramalar en çok meydana gelmektedir? Bunlardan en sık e, düşmeye bağlı olarak e, el bileği, kalça ve omuz gibi e, ve ayak bileğinde yaralanmalar en sık meydana gelmektedir. Bunun dışında hayat tehlike arz edebilecek olan durumlar kafa, batın ve göğüs gibi hayati organları içeren e, bölgelerimizin ciddi anlamda bir travma maruz kalması bu tür ortamlarda yine meydana gelebilir ve bu ciddi anlamda bir hayati risk oluşturabilir. Şimdi e, toplumsal olarak e, popülasyona baktığımız zaman yaş grubu olarak çocuklarda, yani çocukların aktif olması ve dinamik olmaları nedeniyle daha sık yaralanmalar meydana gelmektedir. Ama bu durumlarda çocukların kemik yapılarının daha yumuşak olması nedeniyle yaş ağaç kırığı daha sık meydana gelmektedir. Ölümcül riskler çocuklarda nispeten daha düşük olmakla beraber yine çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Ama yaşlılarda kemik yoğunluğunun daha az olması, dansitenin düşük olması, bir şekilde yaşın ileri olması, immün sistemin daha bozuk olması nedeniyle daha ciddi kırıklar meydana gelebilmektedir. Yaşlarda bu tür yaralanmaları daha nadir görmemizle beraber bu tür daha ciddi durumlar meydana gelebilmektedir. Şimdi bu ne yapılabilir? Öncelikle bir yaralama durumuyla karşılaştığımız zaman buzlu ortamda ya da işte karlı, kaygan zeminde düşme ve benzeri bir yaralamayla karşılaştığımızda ilk yardım olarak ne yapabilmeliyiz? Öncelikle bir güvenli bir ortam oluşturabilmeliyiz sağlık ihtiyacı olan kişi için. Onu ciddi anlamda bir kontrol edeceğiz.
Ve onu güvenli bir yere alabilmeliyiz. Yani trafiğin çok yoğun olduğu bir yerde ise düşme ve benzeri bir yaralama, onu daha sağlam bir yere alabilmeliyiz, almalıyız. Ee, ve mümkün olduğu kadar hareket ettirmemeliyiz. Ee, ama dediğim gibi daha tehlikeli bir ortamdaysa onu sağlam bir yere güvenli bir şekilde alabilmeliyiz. Özellikle boyun, sırt veya bacak gibi bir yerde ağrısı varsa e, ha, hareket ettirilmemeli. Özellikle omurga yaralaması varsa ciddi anlamda bir destek sağlanmalı ve e, hareket ettirilmemeli. Gerekirse yüz on iki e, yani sağlık ekipmanı, sağlık profesyoneli çağrılmalıdır. Ve e, daha önemlisi hastanın, e, şahsın e, bilinç durumu kontrol edilmeli. E, solunumu var mı yok mu, bilinci yerinde mi, bazı sorularla ve gözlemlerimizle konu kontrol edebilmeliyiz. Eğer sorulara cevap vermiyorsa ve hareket edemiyorsa, solunum alamıyorsa, nefes alamıyorsa yine yüz on iki aranmalıdır. Dışarıdan bir kanama gibi bir durum varsa oraya bir bastırılmalı. Kanama kontrol altına alınmalı bastırmayla. E, yapacağımız en önemli bir önlem bu olabilir. E, ve e, bu ekstremite, bu uzvu kalbin bulunduğu yerden biraz daha yüksek bir yerde ya da en e, kötü ihtimalle kalp seviyesine kadar götürebilmeliyiz, yükseltebilmeliyiz. Şişlik ve ağrı gibi bir durum varsa bu durumda burayı da yine bir soğuk uygulama imkanı varsa yapılmalı. Ve dediğim gibi on beş yirmi dakika içerisinde bir soğuk uygulama yapılmalıdır yardım ekibi gelene kadar. Kırık ve çıkık şüphesi o bölge sabitlenmeli. Yani uzuvun kırık veya çıkık şüphesi nasıl anlaşılabilir? Morarma, şekil bozukluğu gibi bir durum varsa, şiddetli bir ağrı varsa hareket ettirilmemeli ve oraya ne yapılmalı? Mümkün olduğu kadar sabitlenmeli ve yine yardım ekibi çağrılmalıdır. Yine çok soğuk ortamda olan bu durumlarda hiperte, hipotermi riski olabilir. Bu da yine bir sağlık riski oluşturabilir. Bu durumda herhangi bir e, üzerine giydiğimiz bir palto ya da bir bez parçası gibi bir şeyle e, hastayı mümkün olduğu kadar e, daha aşırı soğuklardan korunmalıdır yardım ekibi gelene kadar. E, peki ne zaman bu tür hastalarda ciddi anlamda bir hayati tehlike var? Yani bir elde, bacakta bir burkulma, kırık, çıkık vesaire gibi bir durum varsa aşırı bir kanama olmadan bu nispeten ciddi bir e, hayati tehlike arz etmeyecektir. Ama ciddi bir sağlık sorunudur. E, tabii ki gerekli saydığım önlemleri aldıktan sonra yüz on iki ekibi gelecek ve bunu bir acil servise alacaktır ya da bir hastaneye götürecektir. E, bunun dışında e, ne zaman ciddi bir sağlık problemi olabilir? E, bundan şüphelenmeliyiz. Hastada bir bilinç kaybı varsa, sorulara cevap vermiyorsa, şiddetli bir ağrısı varsa, kırık çıkık şüphesi çok ciddi anlamda var ve dışarıya bir ciddi bir kanama varsa e, Ve hasta ciddi anlamda çok sert bir şekilde kafasını bir yere çarptığı şüphesi varsa bu durumda bir hayati tehlike de arz edebilir. Hiç beklenmeden yüz on iki çağrılmalıdır. Olayın esasen gerçekleşmeden önceki yapacağımız önlemler daha önemlidir burada. Ne olabilir? İşte tabii ki hava raporlarını dikkatle takip etmeliyiz bu tür mevsimlerde. Hani kar yağışın olduğu zamanlarda mecbur değilseniz, buzlanmanın olduğu zamanlarda e, mutlaka dışarı çıkılmamalıdır. E, soğuk hava e, ve buzlama büyük bir risktir. Özellikle daha yukarıda da bahsettiğim gibi yaşlı bireyler için. E, evden çıkmadan önce, e, eğer çıkmak mecburiyetindeyseniz de evden çıkmadan önce alacağınız birkaç e, basit önlemle e, ciddi anlamda e, bazı tedbirlere e, alabilirsiniz. Yani travmalardan ve kırık ve çıkıklardan vesaire e, korunabilirsiniz. E, ne yapabilirsiniz? Kıyafetlerinize dikkat etmeniz, ayakkabınıza dikkat etmeniz. Kıyafetler nasıl olmalıdır? Kıyafetler mümkün olduğu kadar kalın, sıcak tutacak ve esnek olmalıdır. E, ayakkabılar nasıl olmalıdır? Ayakkabı ise kauçuk tabanlı, e, altı tırtıklı ve kaymaz şekilde olmalıdır. E, budur ayakkabılar kaymalara ve buzlamada yere düşmelerinizi önleyecektir büyük, büyük oranda. E, ayrıca mümkün olduğu kadar ayak bileğini de sarabilmelidir. Çünkü bu tür durumlarda burkulmalar çok sık olmaktadır. Yani burkulmalar tam olmayan çıkıklardır ve ciddi problemlere, iş kaybına neden olabilecek, sağlık problemlerine neden olabilecek bir durumdur. Küçük damarlar da yaralanabilir, morarmalar ve ciddi sağlık e, problemi ve konforu bozacak durumlara neden olabilir. E, bu nedenle ayak bileğini de kavrayacak şekilde botların giyilmesi, dediğim gibi tabanda o şekilde tarif ettiğim gibi olması e, ciddi anlamda bir koruma sağlayacaktır. Ayrıca e, kaygan zeminlere dikkat edeceğiz. Tabii ki çıkarken özellikle e, apartman girişleri, iş yeri önleri falan vesaire, hani genelde hani şeydir, mermerler ve granit e, zeminlerdir bunlar. Üzerinde buzlanma ve karla kaplı olduğunda farkına varmadan ciddi anlamda e, düşmeler, kırıklar ve çıkıklara neden olabilir. Kafa çarpması olursa tabii ki daha ciddi ölümle hatta sonuçlanabilecek durumlarla karşılaşabiliriz. Üst geçitlerde ve merdivenlere yine dikkat edeceğiz. Buzlu ve karlı zamanlarda ellerimizi cebimizde yürümeyeceğiz. Ellerimiz bizim en önemli e, denge sağlayıcı e, uzuvlarımızdır. E, aynı şekilde ayaklarımız kadar e, kollarımız da bu şekilde dengeleyici unsurlarımızdır. Dolayısıyla cebimizde e, yürüdüğümüz zaman bu denge unsurundan bir şekilde e, vazgeçmiş oluyoruz. Bunun dışında yavaş ve dengeli yürümek gerekiyor. Trabzanlara tutunarak yürümelidir ve yavaş ve destekli bir şekilde yürünmelidir. Kısaca yapabileceğim önlemler, uyarılar bu şekilde olabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.